Sadece yumurtaları patateslerin üzerine dökün ve sonuç çok lezzetli olacak. Tarifimiz için dört adet patatese ihtiyacımız olacak. Bu patatesleri rendeleyip bir kabın içine alacağım. Tüm patateslerin üzerini kapatacak şekilde su ekleyip kenarda dinlendireceğim. Başka bir kaba üç yumurta alıp güzelce karıştıracağım. Tarifin keyfini çıkarın. Ayrıca size tariflerimi takip ettiğiniz için teşekkür edebilmem için bizi nereden izlediğinizi söylerseniz çok sevinirim. Patateslerin suyunu süzüp bir kabın içine alacağım. iki yemek kaşığı mısır nişastası ve bir çay kaşığı tuz ekleyip güzelce karıştıracağım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz bu tarifi beğendiniz demektir. O zaman videoyu beğenip yorumlara patatese bayılırım yazmayı unutmayın. Devamında çırptığım yumurtaları ekleyeceğim. Kısık ateşte bir tavaya biraz sıvı yağ alıp fırçayla tavaya yayacağım. Sonra bir kaşık yardımıyla karışımımızın yarısını tavanın tabanını kaplayacak şekilde tavaya alacağım. Sonuç çok lezzetli olacak. Bu leziz tarifi evde deneyin. Sadece birkaç dakikanızı alacak. Bir tarafı kızardığında diğer tarafını da çevirip kızartacağım. Ve bu tortillayı kenarda bekleteceğim. Şimdi aynı tavaya biraz sıvı yağ ve yumurtalı karışımın diğer yarısını ekleyip bir tarafı kızardığında diğer tarafını çevireceğim. Dolu dolu olması için domates sosu, rende kaşar, tortillanın kenara ayırdığım diğer yarısını üzerine kapatıp üç dakika boyunca pişmeye bırakacağım. Ve tarifimiz hazır. Geriye sadece afiyetle yemesi kaldı. Umarım tarifi beğendiniz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.